Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz öncelikle. Bu videomuzda evrimi savunan arkadaşlara çok küçük bir itirazda bulunmak istiyorum. Yani kesinlikle onların fikrini hor gördüğümden veya küçümsediğimden söylemiyorum bunu. Sadece bir itirazdan bahsetmek istiyorum. Abi hadi eyvallah, yani evrim var dedik tamam mı? Hadi buna eyvallah dedik. Evrim var dedik. Bütün Müslümanlar evrim var dedi. Peki ben şunu merak ediyorum abi. Hani bunu inkar edemezsiniz çünkü evrim her daim bulunduğu, yani canlıların bulunduğu ortamın müsait bir şekilde var olmasını sağlamış bu evrim dediğimiz şey. Bu evrimin yaratıcı olmadığına hemfikirsek, yani abi hadi evrim varsa bile bu evrimi kim sürdürüyor, kim devamlılığını getiriyor? Yani ben bunu anlamıyorum. Bak buna makul bir cevap verin abi. Bu şeyi çürütün, bu tezi. Çürütemezsiniz abi çünkü evrimin nasıl gerçekleştiğini de bilemezsiniz yani. Tamam bak diyebilirsiniz yani evrim, yaratıcı neden evrimle yaratmaya ihtiyaç duydu? Bu onun ihtiyaç duyduğunu göstermesi sadece tercihini gösterir yani. Belki de inanmamıza imtihan vesilesi olarak bile böyle bir şey yapabilir. Yani buraların mantığını size çok anlatmayacağım bu videoda ama ben size sadece ufak bir itirazda bulundum. Yani evrim bile aslında bir yaratıcının varlığını ispatlıyor olabilir. Sadece bunu söylemek istedim yani. Evrimi yaratıcının yokluğuna ispat olarak sayanlara bir cevap olsun bu da benden ekstra. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle dostlar. Hoşça kalın.